Bu güzel bayramın hepimize hoşgörünün, sevginin önüne geçmeyecek hiçbir şeyin olmaması dileğiyle bayramınızı kutluyorum.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Kurban Bayramı öncesi personeliyle bayramlaştı. Bodrum Belediye Meclis Salonu'ndaki bayramlaşma törenine belediye meclis üyeleri ve 200'ü aşkın belediye çalışanı katıldı.
Komşu okuldan çocuklarımız, sevenlerimiz yapmışlar. Bak burada gördüm kendilerini.
Buradalar kendileri başkanım.
Evet, bayram kartını da böylece almış olduk.
Konuşmasının ardından Başkan Kocadon, belediye meclis üyeleri ve belediye yöneticileri ile birlikte kapıda personelle bayramlaştı.